Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte teşdebayın arkadaşlar YouTube kanalı var mı yok mu? Bugün sizlerle onu araştıracağız. Hemen şöyle bakalım. Bazı videolarımı görmüşsünüzdür. Belki. Evet, hemen iki görüntüleme almış. Neyse.
DJ bölüm 4 yapacağız.
Şöyle bakalım. YouTube kanalı evet varmış. Yani. Benim videomu çalmış şu. Bunda.
Arkadaşlar
10 abonem. 10 abonem benim sıfat siren suratım. 11 abone soru cevap var.
Ona göre isim merak etmezsiniz ama.
Allah. Bilmiyorum ama. Hiç sevmiyorum. Hakkında kaç izlenme almış bakalım. 72 görüntüleme. Bir de benim görüntüleme bakalım. Kaç görüntüleme olmuş. Bu ne oğlum? Ha. Tamam. Gördüğünüz gibi teşdebayı aranmıştım ama bulamadım YouTube'da. Yorumlardan hesaba girdim. Kanalıma girdim. Şu an 17 abonem var ve 2019'da tarihe katıldım. Bu da 8946, yani 9000 olmak üzere artık. Yani 4 abonesi var. Benim 17 abonem var. Neyse, bugünlük bu kadar yeter. Bir dahaki videoda Roblox oynayacağız. Neyse, onun Teşdebayın kanalına like atmamı, dislike atmayı unutmayın. Aboneyseniz abonelikten çıkarmayı unutmayın.